Memur ve emekli Temmuz zammı için gözler enflasyon oranında. Memur ve emekli maaş zammı ne kadar olacak? Memur ve emekli maaşına her sene enflasyon oranına göre zam yapılıyor. Yılda iki defa zam alan memur ve emekliler heyecanla Temmuz zammını beklemeye başladılar. Maaşlara en son Ocak ayında zam yapılmıştı. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan, 2022 yılında memur ve memur emeklilerine verilen ilk 6 ay için %5'lik zammı %7,5 olarak güncellediklerini açıkladı. Böylece memurlar %30,5 oranında zam almış oldu. Peki, memur emekli Temmuz zammı ne zaman açıklanacak, ne kadar olacak? Memur ve emekli maaş zammı için geri sayım başladı. Konu ile ilgili son açıklama AK Parti Grup Başkan Vekili Muhammed Emin Akbaşoğlu tarafından yapıldı. Akbaşoğlu açıklamasında, değerlendirmeler yapılarak 1 Temmuz'da memur ve emeklilere maaş artışı yapılacak. Bu bağlamda asgari ücretli kardeşlerimizin durumu da ele alınacak dedi. Ocak ayında Cumhurbaşkanı Erdoğan, 2022 yılında memur ve memur emeklilerine verilen ilk 6 ay için %5'lik zammı %7,5 olarak güncellediklerini açıkladı. Böylece memurlar %30,5 oranında zam almış oldu. Memur ve emekli maaşlarına enflasyon oranına göre zam yapılacak. Enflasyon farkı oluşması durumunda memur maaşlarına bu oranda yansıtılacak. Henüz ne kadar zam yapılacağı netleşmedi. Mart'ta enflasyon %61,14 oldu. Temmuz ayında Haziran ayı enflasyon oranının açıklanmasının ardından rakam netleşecek. SSK ve Bağkur'dan emekli olanlara yapılan zam oranlarını belirleyen 2021 yılı Temmuz-Aralık enflasyon rakamı belli oldu. TÜİK'in açıkladığı verilere göre yıllık enflasyon %36,08 olurken Aralık ayı TÜFE %13,58 olarak gerçekleşti. Böylece emekliler %23,65 oranında zam almış oldu. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan, en düşük emekli maaşını 1500 liradan 2500 liraya çıkardıklarını açıkladı. En düşük maaş alan emekliler böylece %66 oranında zam almış oldu. Asgari ücret, sözleşmeli personel, emeklilikte yaşa takılanlar ve 3600 ek göstergeye ilişkin olarak AK Parti Grup Başkanvekili Muhammed Emin Akbaşoğlu önemli açıklamalarda bulundu. Akbaşoğlu, değerlendirmeler yapılarak 1 Temmuz'da memur ve emeklilere maaş artışı yapılacak. Bu bağlamda asgari ücretli kardeşlerimizin durumu da ele alınacak dedi. En yeni gelişmelerden anında haberdar olmak için kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın.